Evet arkadaşlar. Ben Fatih Başkaya. Şu an Sapanca istikametinde seyir halindeyiz bir tırda. Aranmam olduğundan dolayı arkadaşlar polis ihbarıyla polis peşimde. Silahla da bir tırcıyı rehin aldım burada. Silahım da var yani. Dayı sakın yanlış bir hareket yapma. Allah sizi görüyor mu dayı bana? Bana ne yapıyor? He?
Dursun öyle mi yaptı bunu?
He?
Dursun öyle mi yaptı bunu?
Orospu evladı.
Hem arkadaşım hem yapıyor yani.
Allahsız. Allahsızlığı görüyor musun dayı? Hem de ben.
Hem durdurdu yolu.
Telefondan arayın beni.
İleride, ileride dar yol var.
Telefondan beni arayın.
Dar yolda duracak. Yolu geçecek.
Ya durmayacağız dayı.
Dar yol var abi.
Durursak dayı öleceğiz yani dayı.
Ya
Gir Kuzey Marmara'ya. Gir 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 gir. Gir abi gir gir. Gir abi gir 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 gir. Gir gir yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Abi telefondan ara beni. Telefondan ara beni. Arkadaşlar Allah rızası için bak. Allah rızası için bana yardımcı olun yani.
Bakıyorum yola.
Bakalım dayına buradan nasıl indirecekler bizi. Evet yolu da arkadaşlar kapatmışlar. Dur istop etme, el frenini çek sadece. Sakın inme, emniyet kemerin takılı.
Ben böyle bekliyorum.
Dayı bekle, senlik Kur'an Allah çarpsın bak.